Merhaba, bu dersimizde buton ile R G B L E D kontrol etmeyi öğreneceğiz. R G B L E D ile Arduino bağlantılarına bakmakla başlayalım. İlk başta modül R G B'ye bakalım. Zaten modül R G B'nin üzerinde yazıyor. Bunların ne anlama geldiğini söyleyeceğim. Burada R G B yazan yerleri herhangi bir dijital pine takıyoruz. G N D'yi de G N D'ye takıyoruz. Bir de normal R G B L E D'e bakalım. Normal R G B L E D'de en uzun bacağını G N D'ye takıyoruz. Diğer bacakları da herhangi bir dijital pine takabilirsiniz. Buton bağlantılarımız da bu şekilde. Şimdi bu bağlantıları kodda belirtelim. Sabit bir tane değişken oluşturacağımı söylüyorum. Buton pin. Bunları daha sonra değiştirmeyeceğim için sabit oluşturuyorum. Buton pini üçe, üçüncü dijital pine taktım. üç tane de dijital pinimiz var. R G B L E D'den çıkan. Const int mavi. Mavi ne diyelim buraya? dörde takalım. Ya da altıya takalım. Const int yeşil. Yeşili de beşe takalım. Const int bir de kırmızı var. Kırmızıyı da dördüncü pine takalım. Bir de bir sayaç oluşturmamız gerekiyor. Bu sayaç üzerinden her butona bastığımızda sayaçtaki değeri bir arttıracağız. Bu şekilde buton ile R G B L E D'i kontrol edeceğiz. Bir de sayaç oluşturuldum. Bunu da int'ten oluşturdum. Çünkü sayacı ne yapacağız? Butonun tıklanma durumuna göre değiştireceğiz. Yani bir değişken oluşturdum. Sayacın şu anlık değeri de sıfır olsun. Void Setup bölümüne geçelim. Void Setup'ta ne yapıyorduk? Ayarları belirtiyorduk. Yani output, input'ları belirtiyorduk ve pin mode'yi açıyorduk. Açalım Void Setup'ı. Void Setup nasıl belirtiyorduk? Pin mode ile belirtiyorduk. Output neydi? Output bir bilgi gelmeyeceği anlamına geliyordu taktığımız pinden. Input taktığımız pinden bir bilgi geleceği anlamına geliyordu. Yani burada output ve input nedir? Kırmızı pinimiz bir output'tur. Yeşilimiz output'tur. Mavimiz output'tur. Neden? Çünkü biz L E D pininden herhangi bir bilgi almayız. Bundan dolayı output. Buton input. Input'tan high ve low değerlerini okuyacağız. Bundan dolayı butonumuz input.
Ne yapalım? Output ve inputları belirtelim. Mavi output, pin mode, açtım kapattım. Yeşilimiz var. Yeşil de output, pin mode, kırmızı var. Kırmızı virgül output. Bir de butonumuz var. Butonu da belirtelim. Pin mode, açtım kapattım. Buton, buton pin, virgül bilgi geleceğini söylüyorum. Tamamdır. Bir de seri haberleşmeyi açalım ki Arduino ile haberleşelim. Serial nokta begin'la açalım. Serial nokta begin açtım kapattım. dokuz bin altı yüz baud hızında da haberleşeceğimizi söylüyorum. Şimdi void loop bölümüne geçebiliriz. Boşluk bırakalım biraz. Tamamdır. Void loop. İlk başta temel renkleri yakmayı öğrenelim. Daha sonra diğer sıra dışı renkleri yakarız. Yani R G B L E D'de olmayan renkleri. Ne yapalım? Bir okuma yapalım ilk önce. Butondaki high ve low değerlerini okuyalım. Bunun için bir değişken oluşturmamız gerekiyor. Bu butondan gelen değeri bunun içine kaydedeceğiz. Burada da boşluk bırakalım. Gelelim buraya. Ne diyelim buraya? Buton durumu diyelim. Buton durumu. Buton durumu eşittir digital read. Açtım, kapattım. Buton pin. Şimdi ben burada ne yaptım? Bakalım. En baştan başlayalım. Bir değişken oluşturdum. İsmine buton durumu verdim. Buton durumunun değerini verirken okuma ve yaparak değer verdim. Neyi okudu? Buton pinimi okudu. Yani buton pinime gelen değeri oku ve buton durumunun içine kaydet dedim. Yani buton pinden gelen high ve low değerlerini oku ve buton durumuna kaydet. Aşağı gelelim. Artık koşullarımızı oluşturmaya başlayabiliriz. Bir if koşulu oluşturalım. Ne demiştik? Her tıklamada sayacımızın değerini bir arttıracağız. Yapalım. If durumu oluşturduk. Buton durumu. Buton durumu eşittir. Eşittir eşittir high'se. Yani buton durumu tıklanmışsa, tıklanıyorsa buraya gelecek ve bunu uygulayacak. Elemanlar olacağını söyleyelim. Gelelim buraya. Ne diyelim? Buton durumu butona tıklanmışsa ne yapsın? Sayacımızı bir arttırsın.
Nasıl yapacağız? Sayaç artı artı diyerek sayacımızdan gelen değeri bir arttıracağız. Noktalı virgülü koyalım. bir arttıkta, arttırdıktan sonra da bir yarım saniye beklesin. Alta gelelim. Bir if durumu daha oluşturalım. Açtım, kapattım. Ne diyelim burada? Sayaç eşittir eşittir sıfır. Sana sayacımızın durumu şu an sıfır. Sıfıra eşit olduğunda ne olacağını belirtelim. Ben sıfıra eşit olduğunda sayacımızın durumu hepsini kapatmasını istiyorum. Bunu digital read'dan yapacağız. Digital write'dan. Digital write açtım, kapattım. Kırmızı değişkenimi kapat. Hepsini kapatacağız. Digital write neyimiz var? Mavimiz var. Mavi virgül low kapattım. Digital write dedim. Açtım, kapattım. Neyimiz var? Bir de yeşilimiz var. Yeşili de kapatalım. Evet, kapatmalar bu kadardı. Şimdi bir sonraki durumumuza geçebiliriz. Bu durumda ne yapalım? Bir else durumu olsun. Bu durumda mavi ledi yakmayı öğrenelim. Açtım, kapattım. Bunun arasına koşulumuzu gireceğiz. Ne diyelim? Sayaç eşittir eşittir bir ise altına girdiğim kodları uygula. Açtım, kapattım. Ne yapalım? Digital write diyelim. Açtım, kapattım. Mavi. Mavi yakmak için maviyi yakacağız. Mavi virgül high. Digital write. Açtım, kapattım. Yeşil low değerlerini vereceğim diğerlerine. Digital write. Ne diyelim buraya? Neyimiz vardı bir de? Kırmızımız vardı. Kırmızıyı da kapatıyorum. Bir de bir bilgilendirme notu verelim. Nasıl verelim? Serial nokta println verelim. Yanlış yazdım. Serial nokta println alt alta versin. Ne versin? Şu anda mavi yanıyor desin. Evet, else if koşulumuzu oluşturduk. Burada sayaçtan gelen değer bir ise altına girdiğimiz kodları, yani maviyi yakacak. Bir tane daha durum oluşturalım. Yine else if oluşturalım. Bu sefer de ikiye eşitse ne olacağını belirtelim. Sayaç eşittir eşittir iki. Ne yapsın burada da? Yeşil ledimizi yaksın. Yani R G B'den yeşil yansın. Digital write diyelim.
Yeşil virgül high. Yeşili yak. Diğerlerini de kapatacağız. Digital write açtım kapattım. Yeşil virgül low. Şurayı silelim. Tamamdır. Alta gelelim. Bir tane daha digital write koyalım. Yine açtım kapattım. Bir de neyimiz var? Kırmızımız var. Buraya aynıları girmişiz. Burası mavi olacaktı. Evet, bunu da kapatalım. Low değerini verdim buraya da. Bir de bir bilgilendirme notu ekleyelim. Serial nokta print ln ile gene. Serial nokta print ln. Burada da ne desin? Yeşil yanıyor. Yeşil yanıyor. Tamamdır. İkinci else if koşulumuzu da oluşturduk. Bir tane daha oluşturalım. Burada da ne yapalım? Kırmızıyı yakalım. Diğerlerini kapatalım. Sayaç eşittir eşittir üç ise ne yapsın? Bakalım. İlk başta bir bilgilendirme notu versin. Serial nokta print ln. Açtım kapattım. Ne desin? Kırmızı yanıyor. Kırmızı yanıyor. Alta gelelim. Digital write ne diyelim? Yeşili kapatalım. Kırmızı led elde etmek için. Low verdim. Digital write. Maviyi de kapatalım. Mavi virgül low. Digital write. Açtım kapattım. Kırmızıyı da yakıyoruz. Kırmızı virgül high. Tamamdır. Artık temel renkleri yaptık. R G B L E D'de olan. Peki istediğimiz herhangi bir rengi nasıl yapacağız? Bir de bunun içine bir koşul oluşturalım. Else if. Bunu yaparken high low değerleri vermeyeceğiz. Ne vereceğiz? sıfır ile iki yüz elli beş arasında parlaklık değerleri vereceğiz. Buna da if ekleyelim. Tamamdır. Gelelim buraya. Else if açtım kapattım. Sayaç eşittir eşittir dört ise. Şimdi gelelim buraya. Ne yapalım? Color Picker'ımızı açalım. Buradan herhangi bir renk belirleyelim. Siz de böyle yaparak istediğiniz herhangi bir rengi elde edebilirsiniz. Mesela ne verelim? Gelelim buraya. Buna yüz otuz dört verelim. yüz otuz dört. Buraya da iki yüz otuz beş verelim. Yanına gelelim. Buraya da elli iki verelim.
elli iki. Bu rengi elde edeceğiz. Aslında bu renk değil de bu rengi elde edelim. Neymiş? elli iki, iki yüz otuz iki, iki yüz otuz beş. Tamam. Bu rengi elde etmeye bakalım nasıl yapacağız. Gene Digital Write'dan yapacağız. Sadece high ve low parametreleri değişecek. Açtım, kapattım. Ne diyelim? Mavi. Mavi neydi? Mavi yüz otuz dört değerini verelim. Biraz daha yüksek girdim. Digital Write diyelim. Açtım, kapattım. Neye verelim? Yeşilimizi iki yüz otuz beşte çalıştıralım. Digital Write. Açtım, kapattım. Yanına geldim. Kırmızıyı da elli ikide çalıştıralım. elli iki. Tamam. Bu de bilgilendirme notu ekleyelim. Serial nokta print L N ile. Ne diyelim? İstediğimiz renk diyelim. İstediğimiz renk. Tamamdır. Kodlarımız bu kadardı. Şimdi derleyelim. Bakalım herhangi bir hatamız var mı? Ve kısa bir özet geçelim. Derledim. Evet, herhangi bir hatamız yok. Bir de yüklüyorum. Bakalım çalışacak mı? Mavi, yeşil, tamam. Ve istediğimiz rengi yaktık. Şimdi kısa bir özet geçelim. Ardından çalışma videosuna bakalım. En baştan başlayalım. Yani pin belirtmemizi yaptığımız yerden. Buradan const int'le hiç değişmeyen yani sabit değişkenler oluşturdum. Neden sabit oluşturdum? Çünkü bunları daha sonra değiştirmeyeceğim. Yani sayaç gibi her butona tıkladığımızda değişmeyecek. Nedir? Sabittir. Değeri hiç değişmeyecek. Bundan dolayı sabit olduğunu belirttim. Bunlarda da aynısını yaptım. Pinler değişmeyecek. Buraya gelelim. Int'len sayaç oluşturdum. Bu sayaç üzerinden biz R G B L E D'i bir tane buton ile kontrol ettik. İleride bunu nasıl yaptığımızda da göreceğiz. Bu sayaç değişeceği için const int yapmadım. Sadece değişken olduğunu belirttim. Void setup'a bakalım. Void, void setup'ta output ve input'ları belirliyorduk. Output ve input neydi? Output bir bilgi gelmeyeceği anlamına geliyordu. Input bir bilgi geleceği anlamına geliyordu. Biz butondan ne bilgi alırız? High ve low değerlerini alırız. Yani tıklama durumunu, ama L E D'den herhangi bir bilgi almayız. Bundan dolayı L E D'lerimiz output, butonumuz input.
Seri haberleşmeyi açtım. Bu Arduino ile haberleşmemizi sağlayacak ve dokuz bin altı yüz baud hızını seçtim. Siz herhangi bir hızda seçebilirsiniz. Void loop'a geçelim. Void loop bir döngüydü ve sonsuza kadar tekrar ederdi. Void setup'ta bir kere okunur ve bir daha okunmaz. Void loop'a gelelim. Burada int'ten bir tane değişken oluşturmuşuz buton durumu diye. Buton durumuna değer verirken bir okumaya göre değer verdik. Bakalım neyi okumuşuz? Digital read'dan dijitalden gelen değeri okuyacağımızı söylemişiz. Ve burada digital read bana parametre olarak neyi okuyacağım diye soruyor. Neyi okuyacak? Buton pinden gelen değeri okuyacak. Buton pinden gelen değeri okudu. Yani high ve low tıklanma durumlarını okudu. Ve artık bu high ve low değerleri buton durumunun içinde kaydedildi. Daha sonra bir if koşulu oluşturduk ve buton durumu high ise, yani butona tıklanmışsa ne yapacağını belirttik. Butona tıklanmışsa sayacın değerini bir arttır. Ve arttırdıktan sonra yarım saniye bekle dedik. Bakalım daha sonra ne yapmışız? If sayaç eşitse bir sıfıra. Zaten şu anda sıfıra eşit. Yani şu anda bunu uygulayacak. Buraya bir else durumu ekleyecektik. Else durumunu unuttuk. Else durumunu da ekleyeceğiz. Yoksa sayacımız hep artar ve bu döngü bozulur. Sayaç eşitse sıfıra hepsini kapatmasını söyledik. Bir de else if ekledik. Else if'te sayaç eşitse bire bize serial nokta println ile bilgilendirme vermesini ve maviyi yakmasını istedik. Ve yeşili kapatmasını, kırmızıyı kapatmasını istedik. Tekrar bir else if durumu oluşturduk. Sayacın değeri eşitse ikiye bize yeşil yanıyor demesini istedik ve digital write'la sadece yeşili yaktık. Tekrar bir else if oluşturduk. Sayacın değeri üç ise altına girdiklerimizi uygulamasını istedik. Serial nokta print'ten kırmızı yanıyor demesini istedik ve diğerlerini kapatıp kırmızı pinimizi yakmasını istedik. Gelelim buraya. İstediğimiz rengi yakma bölümüne. Burada da iki yüz elli beş ile sıfır arasında parlaklık değerleri vererek istediğimiz rengi yaktık. Neler verdik mesela? Maviye R G B üzerinden yüz otuz dört, yeşile iki yüz otuz beş, kırmızıya da elli iki verdik. Bunlar parlaklık değerleri. Ve buraya geldiğinde istediğimiz renk yazısını bize serial monitörden vermesini istedik.
Şimdi ben else durumunu eklemeyi unuttum. Bunu ekleyeceğiz. Ama bundan önce neden else durumunu ekliyoruz? Bundan bahsetmek istiyorum. Else durumunu eklememizin sebebi bizim sayacımızın başa dönmesi. Aslında else durumunun ne işe yaradığını öğrensek daha iyi olur. Else neydi? Else buradaki koşullar uymazsa çalışacak yerde. Yani buradaki koşullar neydi? Sayaç sıfıra eşitse, sayaç bire eşitse, sayaç ikiye eşitse, üçe eşitse, dörde eşitse. Else bunlar olmadığında devreye girecek bölümde. Yani dört, üç, iki, bir ve sıfır uymadığında beşe geldiğinde ne olacak? beşe geldiğinde kodlarımız çöp olur. Çalışmaz hale gelir. Çünkü burada beş durumu yok. Bundan dolayı else'de tekrar başa döndüreceğiz. Gelelim buraya açalım. Çok basit bir şekilde sayaç eşittir sıfır diyerek başa döndüreceğiz. Derleyelim bakalım hata yapmış mıyız? Evet, burada noktalı virgül koymayı unuttum. Koydum şimdi. Evet, hatamız yok. Bir de yükleyelim. Ben bakayım. Burada butona bastım, mavi yandı. Butona bastım, yeşil yandı. Butona bastım, kırmızı ve istediğimiz renk yandı. Tekrar butona bastığımda biz else durumunu oluşturmasaydık beş olacaktı ve hiçbir şey yanmayacaktı. Böyle kalacaktı. Else durumunu ekledik. Tekrar bastığımda şimdi beş oldu. Yani buradaki koşulların hiçbiri uymadı ve else durumu devreye girdi. Bu sayede ne oldu? Sayacımızın değerini sıfırladı ve tekrar başa döndü. Evet, özetimiz ve videomuz da bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstediğiniz içerikler veya bana soru sormak isterseniz yorum kısmına yorum yazabilirsiniz. Görüşürüz. Çalışma videosuna gidiyoruz şimdi.
Evet, şimdi çalışmasına bakabiliriz. Şu anda sayacımızın durumu sıfır. Yani hiçbir led yanmıyor. Dokunduğumda sayacımızın durumu bir olacak ve mavi yanacak. Tekrar dokunduğumda yeşil yanacak. Tekrar dokunduğumda kırmızı ve tekrar dokunduğumda istediğimiz renk yanacak. Yandı ve tekrar dokunduğumuzda döngünün başına dönecek. Yani else durumunu devreye sokacak. Çünkü butona tekrar tıkladığımda sayacımızın durumu beş oluyor. beş neydi? İlk koşullarımızın arasında yoktu. Yani else devreye giriyor ve sayıcımızın durumunu sıfır yapacak. Tıkladım. Tekrar başa döndü. Çalışma videomuz da bu kadardı.